Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün Katina destesiyle aklınızdaki kişiye ya da niyet ettiğiniz kişiye ve size bakacağız. Şöyle anlatayım Katina destesiyle yaptığım açılımı canlarım. Belki ilk defa denk gelenleriniz olabilir. Sizin şu anda bu ilişkiyle ilgili güncel durumunuz, aklınızdaki kişinin şu anda sizinle veya varsa dediğim gibi bu ilişkiyle ilgili güncel durumu, enerjisi nedir buna bakacağız. Ve ikinizin ortak enerjilerine bakacağız. Ondan sonra da aklımıza bir soru takılırsa oradan devam edeceğiz. Her şey açıklığa kavuşursa olası gelecekle devam edip açılımımızı bitireceğiz. Şimdi önce aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyetleyin canlarım. Mektup kartı kendiliğinden attı. Bilmiyorum nedense sanki böyle niyet ederken iletişimi olmayanlar yoğunlukta olabilir. Ya da iletişim bekleyenler olabilir, haber bekleyenler olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kendi kendine attı. Dediğim gibi aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyetleyin. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum canlarım. Hemen başlayalım. Şöyle yapıyorum ben burada. Kapalı alıyorum kartları. Burası <clears throat> aklınızdaki kişinin şu andaki güncel enerjisi sizinle ilgili varsa tabii ilişkinizle ilgili. Burası da sizin güncel durumunuz bu kişiyle ilgili ya da ilişkiyle ilgili. Burası da ortak enerji. Ortakta neler var? Ortakta ne gibi durumlar ve meseleler var? Bunlara bakacağız. Bu açılımda ben duygu kartlarını da kullanıyorum. Bu desteğiyle çok uyumlu oluyorlar. Peki. Bu aklınızdaki kişi için, bu sizin için, bu da ortak enerjiler için. Şöyle bir toparlanalım. Ortak enerjilerden başlamak istiyorum. Ortakta ne gibi durumlar varmış? Ortakta çatışmaları bitirmek isteyen bir enerji var. Sevgi isteği var. Ya da bu sevgiyi özleme enerjisi var canlarım. Ortak durumda bu var. Şöyle bir kameranın açısını düzelttim. Şimdi dediğim gibi ortak enerjilerde bir sevgi ihtiyacı var. Bir şefkat ihtiyacı var. Yani bu sizde de olabilir. <clears throat> Karşı tarafta da olabilir ya da siz ona o sevgiyi, o şefkati vermeyi özlemiş olabilirsiniz. Bu kişi de sizden bunu almayı özlemiş olabilir. Bir anne gibi, bir baba gibi, yine her zaman diyoruz ya, açılımlarda geliyor. Böyle bir hissiyatla, böyle bir özlemle başladık ortak enerjilerde. Yalnız Buna rağmen de aradaki çatışmaları, aradaki anlaşmazlıkları, sorunları, problemleri nasıl çözeriz? Ne yapsak da hani yeniden bir araya gelsek, ne yapsak da buluşsak, ne yapsak da bu meseleleri halletsek diyen bir ortak enerji var. Yani bu tilki kartını ben burada çok olumsuz görmedim ortakta. Çünkü sorunları ve problemleri çözmek adına geliyor burada ve bahçeler kartıyla da ya artık hem bunların aşılmasıyla ilgili bir istek var ortak enerjide, hem sizde hem karşı tarafta, aklınızdaki kişide, hem de artık yani bu sıkıntılı dönemi aşalım. Yani çok fazla düşünceler var sizde de karşı tarafta da. Bu belki de tek taraf yoğunluğu olabilir, bilmiyorum ama burada artık bu anlaşmazlıkları, bu birbirinizi sırt çevirme olayını artık bitirmek istiyorsunuz ortak enerjilerde ve bir buluşma, görüşme isteği olabilir. Büyük bir özlem de var. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim ben ortak enerjide hissettiğimi. Yani burada ne kadar ayrılsanız da, kavgalarda olsa, tartışmalarda olsa birbirinizle farklı bir sevgi bağınız var canlarım. Ve bunu bu kişi çok iyi biliyor. Yani gidip başkalarıyla denedi mi denemedi mi bilmem, bilemem. Siz denediniz mi denemediniz mi bilemem ama hiç kimse o gibi olmuyor ya da hiç kimse siz gibi olmuyor. Ya öyle bir şey var aranızda, öyle bir duygusal bağ var aslında. Neler olduğunu gerisini bilmem ama böyle bir duygusal bağ var. O yüzden her iki taraf da kopmak istemiyor birbirinden. Ne olursa olsun yani bir şekilde düzeltebilir miyiz, halledebilir miyiz, görüşebilir miyiz, konuşabilir miyiz? Sürekli zihninizde bunlar geçiyor. Peki aklınızdaki kişiden devam edelim. Ya o kadar güzel geldi ki makas kartı gelmiş. Artık net ve keskin bir karar almaya niyetli. Yani geçmişte bu kişinin bir karar vermesini beklediyseniz, bekliyorduysanız ve hala belki de bazılarınız bekliyor olabilir. Bu geçmiş ya da şu andaki bir enerji olabilir ama bu karar artık veriliyor. Çünkü belki de yanlış bir karar da vermiş olabilir burada. Şöyle bir durum var. Yani bir karar aşamasındaydı aklınızdaki kişi. Çok fazla karıştırmadan <laughs> ben böyle aklıma geleni söyleyeyim. Dediğim gibi aklınızdaki kişi belki de bir karar aşamasındaydı ve yanlış bir karar aldı. Ya bu geçen açılımlarda da çıkmıştı. Hangisinde bilmiyorum konu olarak tam ama yanlış bir seçim yapmış, yanlış bir karar vermiş ve bunun bedelini ödüyor. Yani hem fiziksel hem psikolojik olarak acı çekerek bu yanlış kararın bedelini ödüyor olabilir bazı aklınızdaki kişiler. Arada üçüncü kişiler varsa başka birini tercih etmiş olabilir, başka bir şey olmuş olabilir. Yani burada yanlış bir karar verdim. Bu yanlış karar hepiniz için aynı olmak zorunda değil. Belki de ayrılmak yanlış bir karardı.
Belki de sizi yarı yolda bırakmak yanlış bir karardı bu kişi için. Hepiniz için farklı. Siz bilirsiniz aklınızdaki kişinin ne konuda yanlış yaptığını ve bununla ilgili bir pişmanlığı var. Çok üzülüyor. Ve bunun geçici bir durum olmasını istiyor ya da bu durumu artık atlatmak, bundan kurtulmak istiyor. Bu pişmanlıktan ya da bu pişmanlığını düzeltmek istiyor. Aslında şey gibi ortak enerjideki enerji aklınızdaki kişiye çok uydu. Neden? Çünkü bunları aşmak istiyor. Çünkü seviyor. Çünkü kalbi sizde. Burada aklı da sizde de ortak enerji olduğu için bu siz de olabilirsiniz ama burada kendisinde kalbi verdi direkt. Yani ben kalbimin sesini dinleyeceğim ya da kalbimi tercih edeceğim artık. Bunu istiyorum diyen bir enerjisi var. Bence güzel. Yani şu andaki enerjiler şükürler olsun güzel gidiyor. Size bakmadık daha. Peki aklınızdaki kişi için ne söyleyebilirim başka diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani tekrarlamaya pek düşmek istemiyorum ama geçmişte verdiği, aldığı yanlış bir kararda bir sıkıntı yaşamış, üzülmüş, bunalmış veya bu karardan dolayı pişman olmuş olabilir. Bu hatayı telafi etmek, bunu düzeltmekle ilgili bir enerjisi var. Çünkü sizi sevdiğini söylüyor. Oo, sizde de ayrılık geldi. Yani uzaklaşma enerjisi geldi. Peki devam edelim. Sizde başka neler var? Fareler, zümrüt ve balık. Canlarım siz pek sıcak bakmıyorsunuz bu ilişkiye ya da bu kişiye artık. Yani burada demek ki ortak enerjilerde dediğim gibi baskın olarak aklınızdaki kişi varmış. Yani burada bir balık kartımız da var. O tercihini yaptı diyorsunuz. Neyi tercih ettiyse, kimi tercih ettiyse ya da nasıl bir karara vardıysa o kendi kararını verdi, tercihini yaptı, kendi yoluna gitti. Ve fareler geldi. Yani biz artık eskisi gibi olamayız. Aramıza giren sorunlar, problemler bence çözülemez. Böyle bir düşünceniz var. Bence çözülemez. Ben artık ondan komple uzaklaşıyorum. Yani o gelen mektup kartı muhtemelen bu belki sizin beklentiniz bile değildi ama belki de bir mesaj atarak bazılarınız şöyle hissediyor ya da düşünüyor olabilir. Ya artık son bir mesaj atayım, içimdekileri dökeyim, söylemek istediklerimi söyleyeyim ve artık tamamen hayatımdan çıkarayım diyor olabilirsiniz. Yani böyle bayağı var ya sizin hiçbir isteğiniz yok. Bazılarınız farklı seçenekler, farklı insanlara mail etmek istiyor olabilirsiniz ya da ya ben artık önüme bakacağım. Bu illaki hemen yani işte bu kişiyi unuttum da hemen başka bir ilişkiye başlıyorum anlamına gelmez ama yani ben de artık yoluma bakacağım. Bu kişiyi istemiyorum hayatımda diyen bir enerjiniz var. Çok açık ve net. Demek ki <coughs> Çok pardon. Demek ki burada bir şeyleri düzeltmeye çalışan ya da bu istekte olan aklınızdaki kişi, sizde hiçbir şey yok. Yani o yapacağını yaptı, gideceği yere gitti. Bana artık hiçbir şey yapmasın. Yani dediğim gibi o ilk kartları karıştırırken izleyeniniz var mı bilmiyorum oraya ama orada bir bu desteden mektup kartı fışkırdı böyle bildiğiniz, attı kendini. Orada da bir haber geliyor size canlarım. Bu aklınızdaki kişiden de gelebilir ya da dedim ya bazılarınız da tamamen artık yani böyle son bir konuşmamı yapayım, son bir işte aklımdan geçenleri söyleyeyim, artık her şey bitsin diyor da olabilirsiniz bazılarınız. Peki şu andaki enerjiler bu şekilde. Affettirebilecek mi kendini acaba? Yani olası gelecekte bakacağız şimdi. Olası gelecekte bu kişiyle sizi neler bekliyor? Güneş kartı geldi. Yani bir soru sorduysanız eğer cevabını evet diyerek verdi direkt. Biz de dedik ki aslında evet biz de bir soru sorduk kartları karıştırırken. Yani olası gelecekte kalbinizi kazanacak mı? Bir şeyler yapabilecek mi demiştik ve güneş kartı geldi. Bir soru sorduysanız siz de ya da kalbinizden böyle zihninizden geçirdiyseniz onun da cevabı evettir canlarım. Peki olası geleceğe bakalım. Tüh tüh tüh. Mektup gene geldi. Allah Allah, yani büyük bir ciddiyetle geliyor gibi görünüyor da dur bakalım şimdi anlarız. Şu yılan hoşuma gitmedi ya. Valideyi bulmadık bu sefer, şükürler olsun ama 3 tane de duygu kartı alacağım köşelere olası gelecek için canlarım. Niye kapattım ki onları acaba? Affetmek ya gerçekten. Af dilemek istiyor canlarım. Olası gelecekte böyle bir şey söz konusu. Hadi bakalım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu arada gerçekten de bazılarınızda ya da büyük bir çoğunluğunuzda şöyle bir durum olabilir. Hani başka bir şeyi, başka birini tercih etti ya da bir karar aldı dedik ya, yanlış bir karar aldı dedik ya aklınızdaki kişi. Burada yani yılan kartıyla nedense üçüncü kişilere çok hissettiriyor aslına bakarsanız. Çünkü bu bir de şey değil, ne derler, hani ilişkisi olmak zorunda değil, ailesi olur, sizi istemeyen biri olur, işte annesi olur, babası olur, bilmem nesi olur. Yani illa ilişki yaşadığı bir kadın ya da erkek olmak zorunda değil aranızdaki üçüncü kişi ama Eğer varsa böyle bir şey, bu bayağı bir şey olacak. Ne derler? Köklü bir temizlik olacak bu kişinin hayatında. Çünkü hem çevresindeki keşif kartı ile birlikte hem çevresinde olup bitenleri çok daha net, çok daha berrak gördüğü bir zamanda hem de biraz daha böyle şey, ne diyeyim, kendini de rahat bir şekilde keşfedebildiği bir dönemde. Yani tam olarak ne istiyor, ne istemiyor, hayat yolunda nasıl bir noktada, nasıl bir noktaya gitmek istiyor. Özellikle de ciddiyet kararları bazılarınızda söz konusu olabilir. <clears throat> Böyle bir durum var. Yani olası gelecek için şunu söylüyoruz canlarım. Varsa üçüncü kişiler, bunlarla ilgili köklü değişimler, köklü bitişler ya da köklü, ne diyeyim, bazıları için sonlanmalar olabilir. İlişkileri varsa, ilişki ya da ilişkileri varsa aklınızdaki kişilerin ya da ailesinden biri ise biraz söküp atmak zor olur ama belki de dengelemek olabilir meseleyi, konuyu dengelemek olabilir. Böyle güzel bir şeyler anlatıyor aslında burası. Özellikle üçüncü kişiler varsa, üçüncü kişi olmak zorunda değil ama işte kişi, olay, durum diyoruz ya her zaman. Artık neyse aranızdaki sorun, mesele, bunu kaldırmakla alakalı. Ve güneş kartı da yani çok o kadar güzel kartlar geldi ki kalp kartı da gözümün önünde böyle bana bakıyor. Şöyle hissettiriyor bana canlarım. Yani burada dedim ya size, yani birbirinizle olan bağlantınız çok farklı. Yani ciddi ciddi çok farklı. Yani ne siz başkasıyla olabiliyorsunuz, ne o başkasıyla oluyor. Olsanız da olmuyor. Yani benim kaderim, benim belki de evleneceğim kişi bazılarınız için. Belki de yani benim için hayırlısı o, benim nasibim, kısmetim o düşüncesi var aklınızdaki kişide. Olası gelecekte böyle bir şey çiziyor burada, profil çiziyor. Yine bir af dileme durumu var canlarım. Mektup kartıyla birlikte geldi. Zaten başta da atmıştı kendini, söylemiştim. Bir af dilemek var aklınızdaki kişiden olası gelecekte. Aklınızdaki kişinin sizden olası gelecekte canlarım. Yani bu af dileme durumu da ev ve alyans kartlarıyla birlikte geldi. Belki de bu bir ciddiyet durumu söz konusu olabilir. Yani bu şekilde hani bir barışma durumu ortaya çıkarmaya ve yaratmaya konuşamadım yani. Bir yerde şöyle oluyor. Retrodan diyor bir arkadaş. Retrodan. <laughs> Retrodan dedi bir arkadaş. Olabilir gerçekten de. Ya cümleyi bir yerde kuruyorum. Bir noktada bir takılıyorum. Sonu gelmiyor. <laughs> Yine öyle oldu. Şimdi canlarım şöyle bir durum var. Yani bu barışma isteğini ya da af dileme durumunu dile getirmek için belki de bu ciddiyet meselesini ortaya atabilir. Hepiniz için evlilik olmak zorunda değil. Bu aynı evde birlikte yaşamak olabilir. Bazılarınız için nişan olabilir. Bazılarınız için flörtte kaldıysanız ya da biz neyiz noktasında kaldıysanız artık ya sen benim sevgilimsin. Sen benim işte kız arkadaşımsın, erkek arkadaşımsın, işte sen benim nişanlımsın ya da ben seninle ciddi düşünüyorum gibi.
Yani hepiniz için evlilik olmak zorunda değil. Hepiniz için olamaz zaten. Herkesin ilişkisi farklı, herkesin arasındaki diyalog farklı, ilerleyiş şekli farklı. O yüzden ben size seçenekleri anlatıyorum. Dediğim gibi olası gelecekte bu şekilde yaklaşması, bu şekilde bir af dilemesi, bu şekilde bir iletişimi olması söz konusu canlarım. Ve ev hane meselesiyle ilgili de yılan altına geldi çünkü evle yılan alt alta geldi. Şöyle bir şey olabilir. Eğer evinden, ailesinden biri ise sizi istemeyen ya da aklınızdaki kişi istemiyordur belki de yani. Bu yüzden problem yaşamışsınızdır. Sizin aileniz istemiyor olabilir. Yani bunlar artık çözülüyor. Yani aile içerisindeki bir problemse de bu üçüncü bir kişi, yani ilişki yaşadığı bir kişi ise de ortadan kalkıyor. Ya çok uzun zamandır bu enerjideyiz ya. Artık şöyle çok net görmek istiyorum ben bunu. Sizin de yüreğinize su serpilsin diye yavaş yavaş gidiyorlar herhalde. Birçoğu böyle uzaklaşıyor gibi bir durum söz konusu uzun zamandır açılımlarda. Dediğim gibi yani bu üçüncü kişi olay durum olur. Evinden, ailesinden, işte annesi, babası, abisi, ablası artık neyse aranıza giren, birlikte olmanızı istemeyen, sizi birbirinize atıyorum uygun görmeyen kimse neyse bunlarla ilgili de düzelmeler olacak ki bu düzelmeleri yaratmadan zaten hadi gel birlikte olalım, işte hadi gel ilişkimizin adını koyalım, bir şeyler yapalım diyemez, demez. O yüzden de sanki bu problemler yavaş yavaş çözülüyor ve bir mesaj geliyor size ya da bir arama geliyor canlarım. Çünkü artık hedefini, yolunu, yönünü belirlemiş, saptamış bir aklınızdaki kişi olacak karşınızda. Ay inşallah hadi. Yani dur bakayım, nazar boncuğumuz da buradaymış. Hadi yani daha bilge, daha ayakları sağlam basan, deve kartıyla birlikte ağır aksak hareket eden, aksak demeyelim aslında, ağır ağır yavaş yavaş hareket eden ama sağlam bir ilerleyiş, uzun bir ilerleyiş sağlayabilecek böyle bir ilişki ya da artık böyle bir davranış modeline <laughs> daha doğrusu geçiyormuş gibi görünüyor. Baykuş kartıyla birlikte de artık bir şeylerin farkına varmak, bir şeyleri kavramak zihnen. Yani bu da nedir? Yani dedim ya, evleneceğim kadın ya da erkek, benim nasibimdeki kadın ya da erkek demesi ya da ya gerçekten biz başka biriyle mutlu olamayız, başkalarıyla. Biz birlikte mutlu olabiliriz. O yüzden de bunun için bir atılımda, bir çabada bulunmak gerekiyor. Yani bunun bilgeliği aslında ortaya çıkıyor aklınızdaki kişide. Çok güzel ya. Maşallah çok güzel çıktı ya. Böyle o kadar da korkuyorum ki nazar falan değdiririm diye. Yani olası gelecek yine çok güzel çıktı. Ama ben birkaç kart daha alacağım. Yani burada sanki hep aklınızdaki kişiden bahsetti. Onun işte düşüncelerinden olası gelecekte ya da yapmak istediklerinden. Ama enerjilerde baktığımıza göre şöyle bir durum var.
Siz pek istemiyorsunuz. Yani ne bu kişiyi ne bu kişinin yapacaklarını, size karşı adımlarını, ya bir beklenti içine girmiyorsunuz ya da komple böyle bazılarınız uzaklaşma enerjisine girmiş. Yani siz nasıl bir tepki verirsiniz ya da vermelisiniz böyle bir durum söz konusu olduğunda olası gelecekte? Ben bunun için birkaç kart, 3 kart almak istiyorum sizin için. Çünkü burada hiç bahsetmedi sizden. Dedim ki belki burada bir şey çıkar. Yani bilmiyorum. Bakalım. Yine de birkaç seçenek var ama ben bir güzelce görmek istedim. Bir tane daha son. Tamam. Canlarım yani birçoğunuz çekip gidiyor gibi görünüyor. Böyle görünüyor yani. Olacaksa başta sağlam olacaktı ağaç kartıyla birlikte. Başta sağlam olacaktı. Aramızdaki bu engeller girmeyecekti ya da biz bu kadar yıpranmayacaktık. Yani keşke başından yapsaydı bunları ama artık bizim için, benim için çok geç diyorsunuz. Ya olası gelecekte ya özellikle birçoğunuz kabul etmiyor diyebilirim aslına bakarsanız. Yani yine oradaki enerji hakim size de. Belki bu şu an enerjisidir. Belki de ilerleyen dönemde işte bir hafta iki hafta sonra yine bir katina açtığımızda belki o zaman biraz daha ılımlı enerjilerde olabilirsiniz. Ama bazılarınız çok kararlı olabilir. Yani ben artık gidiyorum. Ben artık kendi yoluma bakıyorum. Artık ben o durumları, o günleri geçtim. Ona üzüldüğüm zamanları geçtim ya da ondan bir beklentide olduğum zamanları geçtim. Bizim ilişkimiz sağlam değildi ki zaten. Ya da aramızdaki güven zedelenmişti ki zaten. Yani ilerleyen dönemde ne yaparsa yapsın o aramıza koyduğu engelleri, aramızdaki mesafeleri, sorunları ben aşabileceğimize inanmıyorum diyorsunuz. Haklısınız. Kim bilir ne yaşadınız yani böyle düşünmekte ben sizi haklı bulurum. Yapacak bir şey yok. Bazı şeylerin zamanında yapılması gerekiyor canlarım. Her şey olup bittikten sonra, biz incindikten sonra, kalbimiz kırıldıktan sonra olmuş ne faydası var ki? Biz vazgeçtikten sonra, arada güven kalmadıktan sonra. Ya. Mesaj kartları alacağım canlarım aklınızdaki kişilerden. 3 tane alacağım. 1, 2, 3 olacak. İsterseniz üçünden birini seçip alabilirsiniz. İsterseniz üçünü de dinleyebilirsiniz. Şöyle bir toparlayalım da öyle alalım istiyorum. Düzen istiyorum bu aralar. Aa, Ay Başak'ta mı bugün acaba? Bakalım. 3 kart alalım. Aklınızdaki kişiler size ne söylemek ister? Kalpten ne mesajlar geliyor bakalım.
Birinci karttan başlıyorum. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum ve bu benim yeniye kapı açmamı engelliyor. İşte geçmişte yaptığı hata canlarım bu. Yanlış bir karar. Yanlış bir seçim. Bundan dolayı. Peki ikinci kartımız nedir? Seni kaybetmekten korkuyorum. Yani belki de bu kaybetme korkusuyla bir şeyler yapma olasılığı var. Çünkü biliyorsunuz hep böyle oluyor. Üçüncü karta bakalım. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Aslında çok da olumlu ve pozitif enerjilerde olduğunu da söyleyemeyiz aklınızdaki kişinin. Şimdi böyle bir sanki içi bir karanlık, zifiri karanlık var içinde ama bu aydınlığa da sanki sizin bir evetiniz ya da sizin olumlu bir sözünüz ya da davranışınız sanki o karanlıktan çıkarabilir bazı aklınızdaki kişileri. Evet canlarım, açılımımız bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.